Evet, bu sefer Bulgaristan'ın en yakın komşusu. Türkiye değil. Bu değil. Bu. Parmağımı göremiyorum. Hemen çizelim. Hızlı olacağım. Çünkü bu zorlardan bir tanesi. Ucum bitmiş. Lanet olsun. Dünyadaki en kötü şey bu olmalı. Kamerayı oynatmak. Ucum bitmesin sandınız değil mi? Yandınız. Ben adaları çizmeyi unutmuşum hemen noktalar. Tamam, bu kadar yeter. Tamam. Boyayalım. Mavi kalem. Ha, tamam. Buradaymış. ASMR gibi lan. Çat sesleri. Oy. Bakın. Hem resim videosu hem de ASMR videosu. Bak beleş ASMR de izliyorsunuz. Sesi dinle. Dinle. Birazdan sesi dinlemen lazım. Bir dakika. Sesi. Şimdi. Evet, bu kadar. Bay bay. Bayağı yaptık.